1,5 milyonluk otomobil önerilerimize devam ediyoruz. Şimdi SUV sınıfından önerilerde bulunacağım. Gördüğünüz gibi Peugeot 2008 1.2 PureTech 2021 model ve kilometresi 6000'de, yatırım için alınmış sanki 99 kilometre yazmışlar. Yani model yılı eski olsa da malum tutulmuş bir kasa. Bu fiyatlara bu kasadan bulabilirsek temiz alınabilir. Volkswagen Taigo var 1.0 2024 model 1,5 milyon civarına. Bu SUV modelinde önerebiliriz. Yine bir seçenek daha var. 2024 model beyaz Life paket. Bunun da kilometresi çok düşük. Skoda Kamiq var. Bu araçta 1 milyon 600, 1 milyon 500 bin civarına 2024 modelleri düşük kilometrede sıfır ayarında bulunabiliyor. 1.0 motorlu yine Ford Puma'lar var. 2024 model. Tam otomatik şanzımandır. Görünümü daha dikkat çekici bir görünüme sahiptir. Tavsiye edilir. C sınıfı ayarında olmasını düşünürseniz ve dizel olmasını isterseniz malum Egea Cross'lar var. Launch paket 2025 model 1,5 milyona motoruyla sizi inanılmaz tatmin edecek. C sınıfına yakın ayarda bir SUV'dur. Malum ikinci elde de çok rağbet görmekte. Dacia Duster mevcut. Dacia Duster'da biliyorsunuz 1.3 TC ve yarı otomatik yani çift kavrama şanzıman ile 2023 model bulunabiliyor. Bunu da önerebiliriz. Malum Duster da çok seviliyor ülkemizde. Heybetli ve ucuz olmasıyla. Yine C3 Aircross'un 2024 model çok düşük kilometrede olanlarını bu fiyatlara bulabiliyoruz. 1.2 PureTech motor malum. Trigger kayışı yağın içinde, buna dikkat etmek gerekir. Yine Opel Mokka var. 1.2 turbo motorlu 2024 model düşük kilometrede. Bu araçtan da bulmak mümkün bu fiyatlara. Seat Arona'mız mevcut. 1.0 işte DSG şanzımanlı düşük kilometrede 2024 model bu fiyatlara hem de FR paketi bulunabiliyor. DSG şanzıman malum biliyorsunuz. Yine Nissan Qashqai hem de 1.6 dizel ama yaşı büyük, kilometresi düşük olanlardan bu fiyatlara bulunma ihtimali mevcut. Tekna biliyorsunuz en boşun bir tık üstü olan paket. Yine dizel Grandland X 2020 model, yani düşük modelli ve biraz yüksek kilometreli dizel olanlarından bulmak mümkün olabiliyor. Buna da göz atılabilir. 0 Bayon da bulunabiliyor. 1.0 motorlu, turbo motorlu ve çift kavramalı şanzımanı olan bir araçtır. Bu da çok sevildi.